Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Minecraft değil, bu sefer Blockcraft oynuyoruz. Skip. Geç şuraya. Evet. Buraya böyle ortaya basınca zıplıyor. Bas bunu. Şimdi arkadaşlar. Her şuraya. Bir şey yaptık. Yani bu oyunun başı. Şimdi arkadaşlar. Evimizi yaptık. Buk gibi bir ev. Yani hiç beğenmedim. Kurt var şimdi. Lan. Sen ne yapıyorsun lan burada? Yürü git lan. Allah Allah, burada bir şey yapacağız. Evet, tabii ki de bunları açamıyor. Level'ımızın 3 olması lazım. Yürü git, bağırma. Şimdi arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hı. Evet, bir şey daha varmış.
Bedava yoktur. Şimdi arkadaşlar uçacağız. Uçacağız da nasıl uçacağız? Ha dur. Hı. Uçamayacakmışım. Bakın arkadaşlar bu ne lan? Lan. Map'e bakalım. Işınlanma özelliği de var. Akşam oldu. Şimdi arkadaşlar level 3 olmamız lazım bizim. No. Bir dakika yanlış yaptım. Heh. Arkadaşlar şimdi şöyle. Evet. Bu oyun da Minecraft'a benziyor bu arada. Şimdi şöyle değiştirelim şuraları bir yapalım. Ne kadar hızlı yapıyorumdur. Yanlış bir yere gittim. Allah Allah, ne oluyor? Hah. Evet. Bu evi de yaptık. Çok fazla bunlar ya. Bakın güzel bunu azaltmış.
Bunlar ne çıktı? Ana! Yeni köpeğim mi çıktı? Bakın arkadaşlar buralara gelebiliriz. Belki bir sonraki videoda buralara geliriz. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun burada? Yo, ikimiz birbirimize aynı benziyor muyuz? Benziyoruz da. Ne işin var burada senin? Neyse ben gideyim. Ya yürü git şuradan işte. Bak burası benim evim. İlk dakika kesti. <laughs> Neyse. Ne oldu? Ya ben bir döneyim. Tamam sen buraya devam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yapmak için çok geniş bir yer lazım. Heh, buraya yapalım. Bir dakika. Lan yanlışlıkla bir şey satın alıyorum. Ama şuraya girme işte. Heh, şöyle. 8 dakika olmuş. Neyse daha çekeyim. Arkadaşlar daha fazla bu Blockcraft videolarına için like'ını patlatın böyle. Patlatın gençlik. Gençlik. Patlatın şu like butonunu gençlik. Arkadaşlar şimdi şuraya yapacağız. Bir çocuktan ben izlediydim böyle Blockcraft videosu çekiyor böyle yavaşça ne yapıyor? Bir de bana bak ne kadar yapıyorum. Bir dakika şöyle geçelim. Bunu alalım. Bir dakika. Ev fena değilmiş aslında.
Şöyle geçelim. Bir şuraya. Hayırlı uğurlu olsun. Burayı da yaptık arkadaşlar. Canel. Bizim kafamız böyle olacak. Tamam. Yok kıyafetimiz böyle kalsın. Tamam arkadaşlar. Play diyelim. Hemen oynamamıza geçelim. Bir bakalım. Ha, arkaya bakın. Level 3 olmuşuz. Geri geç. Hey. Merhaba. Merhaba. Ben şey bekliyorum. Açar mısın? Bir açayım. Ay içinden 5 elmas çıktı. Evet, benim beğendim. Beğendin mi? Çok beğendim, çok güzel. Aa, orada da var bir tane. Ne oldu? Arkadaşlar bakın. Yeni bloklar. Arkadaşlar bakın. Level 3'üm ya. Aa, bunlardan satın alamıyorum. Level 3'üm ama bunlardan alamıyorum. Vallahi niye bilmiyorum. Aa, 3 elmas verdi. Tamam, güzel. Ben şimdi bir şey daha yapacağım. Yok. Neyse. Kurt. Kurt oluyor. Aa, orada bir hediye daha var. Hayır. O kurt. Bunları tabii ki de alamıyoruz. 4 elmas çok sağ ol. Çok sağ ol. Bakalım başka nerede hediye var. Şimdi arkadaşlar bir kalemale bir şey yapalım. Heh, bakın. Bir şuraya yapalım.
Adam bir böyle 2 saat uğraşıyordu ama bir de bana bak. Aa, bunlar da sınırlıymış. Hep. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bunları çok kullandığımız için olan oldu başımıza. Artık bunlar da sınırsız falan değil. Keşke kendimi level 3 yapmasaydım. Oha da. Neyse arkadaşlar, bu evi sonraki bölümde yaparız. Hatta ben bu evi video dışında mı yaptım? Hayır ama Exo ailesini izlemek istemiyorum. Exo ailesini üzülmek. Exo Ali ve Alperen ve Burak ve Mert. Arkadaşlar abimle video niye gelmedi diye sorarsanız abim çok işi oldu ya, ondan gelemiyor, kusura bakmayın. Şöyle. Neyse arkadaşlar bu çok uzun sürecek. Ben ondan burada videoyu durduracağım. Ama videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yani yakından çıkan diğer videoları onlar da çok güzel. Ay şurada biri daha var. Bu arada kızım kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. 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 Vay vay. Evet arkadaşlar video bitti. Ekranın sağında ve solunda bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.